Selam canlar, ben BYPeople. Bugün Sup'ta Lux yapıyorum.
Bana ne amına koyayım?
Karşımda Thresh ve Jinx var. Yanımda Ashe var. Bakalım nasıl bir maç geçecek. Şöyle bir Q tutalım.
Çok iyi
Bir tane daha vuralım ama beni nasıl çekti buradan ya? Şöyle bir E attım. Ölmem ölmem ölmem. Sen gelecek misin bana? Çık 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 çık.
Ben bir davarım.
Ben oldu bana usta. Tamam usta.
Sikmeseler bari.
Manyak mısın lan sen?
Seni hiç alakadar etmez.
Götür bir tane daha, bir tane daha. Güzel.
Üçgen biçiminde birbirimize takacağız.
Ya ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
Aldın onu, aldın onu. Tara tara tara. Alamadım mı oğlum?
Gelme lan gelme. Bana ne amına koyayım?
Tara onu da tara.
Senin ne işin var burada?
Overlock makinesi ayağınıza geldi.
Evet çık.
Halı flex kenarına overlock çekilir.
Artık o iş bizde Mehmet.
Ya güzel.
O iş bende oğlum. Geldim ulan. Herkes bundan sonra ayağını denk kalsın.
Siktir lan.
Mehmet, git Mehmet. 3-3-2 gidiyorum. Skor da güzel. Şuraları bir totemleyeyim kardeş ben ya. Kataya başlayacağım ha. Kataya bir tek atacağım. Aklı hayali şaşacak geldiğinde bir dahaki. Geldim kardeş. Kata mid de güzel. Katanın yeri de iyi. Şöyle şunu bir ye bakayım sen. Evlat. Hasar yemiyor ama. İyi ne. Jinx'i gördün mü o zaman salla istersen. Vurursak vururuk. Ha salla.
Benim oğlum sakattır.
Kör am ya.
Salla dediğinde salladım lan.
Burayı terk et! Burayı terk et!
Adam kıpır kıpır değil mi?
Lan sus kör. Ben E'yi bile tuttum. Sen ultiyi tutamadın lan. Neyse Thresh yok herhalde burada. Bir tek bakayım.
Yani.
Tamam ben bu adamı keserim şimdi kulağı.
Bak.
Erotik eşek.
Bravo.
Ben dedim keserim diye Mehmet. Ben çıkıyorum Mehmet çık. Ulan oğlum. Mehmet tuttum. Ölme Mehmet.
Adamın ultisi tek attı bana bilir mi? Keşke yürümesem ultisini.
Ulan oğlum, ulan oğlum. Ananı sikeyim, ananı sikeyim.
Kaçtın gibime geliyor da gibime aldı lan oğlum lan.
<laughs> Geldim bana arkadan geldim.
Nereye geldin lan?
Buralardayım oğlum sen.
Alın lan bunu, bundan bir bok olmaz ya.
Kör Osman. Al onu. Yapıştır Mehmet, yapıştır yapıştır yapıştır, sanma.
Delirttin lan beni.
Siktir git hadi kaç. Oğlum adam ulti bastı, niye sıçratıyor?
Bir stop yemesin mi ya?
Ultideyken slow yer mi oğlum?
Yemiyor mu lan?
Bak ya.
Aman koyayım ya.
Çık la çık gayrı, mana bitti mana.
Çıkıyorum çıkıyorum çıkıyorum.
Ananı satayım. Aha.
Yürü lan yürü lan, durma. Orada atma oğlum base'ini. Manyak sapık. Geldim Mehmet, geldim. Mehmet ulti at, ulti at.
Yanıyorsun Fuat abi.
Bırakın lan beni ibneler.
Tamam öldü. Bu beni kesemez. Dur sana W atacağım. Önüne geçtim. Mehmet vuruyor mu?
Vuruyorum kardeşim.
Hop tek geliyor Katarina'ya. Evet. Dur bakayım Master'cığım.
Siktir git.
Size bir enerji patlaması, bir özgüven gelmiş yani.
Kara köpek seni.
Aldım. Çıkıyor muyum? Çıkıyor muyum? Çıkıyor muyum? Ananı avradını. Böyle bir E yaptım.
Ulan sana bir tane çakarım, aklın götüne girer ha.
Hop. Onu yedim ben. Jinx evlat akıllı ol. Hop. Öl lan. Adam ölmüyor. Burada biri olabilir ha. Dedim.
Lavuk gibi amına koyayım.
Anneni satayım.
Yeter yeter.
Annenin
Nereden nereye kaçacaksın ki?
Bir yandan kuşatılmış şehir gibi.